Bu da Allah'ın selamı olmuyor mu? Merhabayı
Finlandiyalılar mı buldu?
<laughs> ya.
Sen selam de.
Mahmut sen tıraş olmuşsun bugün.
Evet.
Video için mi oldu?
Evet. Biraz süslenip geleyim dedim.
Arkadaşım var, tanıt bize.
Serkan. Benim mahalleden arkadaşım. Öyle. Takılıyoruz. Şimdi motor arkadaşı oldum.
Şimdi şey ben motora sardım değil mi abi?
Evet, şu an motor var.
Bizi bitirdi.
Bu masada bir kere motor konusu açılıyor.
Hı, evet.
Kanada ve negatif evrim ne ya? Kanada,
Kanada mı?
kondom ve negatif evrim.
<laughs>
Konuya o kadar uzak. <laughs> Bu kadar uzak olursun tamam.
Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Biz şimdi Polatopia'da ne yapıyoruz? Polatopia'da bir seri çıkartmaya çalışıyoruz böyle. Misafirlerimizi ağırlayıp masa başı sohbetler yapıp onlarla. Hem gündemi konuşalım istiyoruz hem de alakasız aklımıza ne gelirse.
Estiği gibi.
Mahmut'un dediği gibi bodozlama ne gelirse konuşuyoruz abi.
Bodoslama.
Bugün birkaç tane konumuz var. İlk konumuz Norveç'te altın bozdurma mevzusu.
Güzel.
Konuya çok vakıf değilim, o yüzden topu size atacağım.
Abi bu olayı anlatıyorum abi. Bir videoya denk geldim. Norveç'te yaşayan bir Türk video yapmış. Norveç'te paraya ihtiyacı olmuş. Altın varmış. Gitmiş bir kuyumcu. Altın bozdurmak istiyorum demiş. Kuyumcu da öyle bir şey yok demiş. Sonra muhabbet sormuş. Sen nereden geliyorsun? Türkiye'de falan. Sen işte Türkiye'de var. Tam Türkiye'de kuyumcu ne yapıyor bunu? <laughs> Eritiyor veya <clears throat> tekrar satıyor falan.
Eritiyor.
Kuyumcu da böyle bir şey yok demiş. Sonra hatta ben <clears throat> bunu Mahmut'a yazdım. Dedim ki bunu bir ChatGPT'ye teyitle. Yani hatta biraz da baktım. Hani yazdım falan. Ben çok teyitleyemedim ama olabilir.
Olabilir.
Ama bence Norveç'te altın bozulmaması daha saçma.
Olamayacak bir şey değil.
Yani bence o gerilik.
Şöyle bir şey duymuştum ben bundan belki 7-8 yıl önce hatırlıyorum. Kanada'dan gelen bir abimiz Türkiye'ye altın sokmaya çalışıyor. Sebebi de şu. Kendisi Amerika'dan altın alıyor. Parasını altına çeviriyor, altına çeviriyor. Ülkeye altın sokarım kafasıyla. Yani altın olarak parayı daha rahat sokarım. Sonra ihtiyacı oluyor. Kanada'ya taşınacak, ev alacak. Diyorlar ki kardeş bozamaz. Diyor ki burada alınan altını burada bozabilirsin.
Hmm.
Yani resmi olarak sana bir sertifika veriyor aslında. O sertifikanın
Buranın malını burada bozabilirsin.
Pırlanta sertifikası gibi.
tabii bunun amacı şuymuş. Ülkeye hiçbir şekilde ülkenin kaynakları dışında altın giremez.
Dışarıdan para girmesin. Hmm.
Ve şöyle de bir durum var. Altını belli kaynaklar haricinde de satamıyorsun. Yani o sertifikasıyla birlikte satman lazım. Hani pırlanta yüzükler vardır ya.
Evet.
Ne eşinize pırlanta yüzük alırsınız. Eşiniz yarın öbür gün beğenmez. Ya da parmağı küçük gelir. Satmak ister. Satacağınız zaman ilk istediği şey nedir?
Sertifika.
Sertifikasını getir kardeşim. Bunun gibi bir olay duymuştum yıllar önce tabii.
Ama yani işte altın bir değer ya sonuçta. Tam bozdurma onu öyle ama.
İşte öyle değil. Adam orada diyor ki kuyumcu. Şimdi sen bunları satabiliyor musun geri? Satamıyorum. Bu bir takı.
Evet.
Onun için o takı altın. O tekrar paraya dönecek bir şey olarak bakmıyor demek ki. Bu bir şey yani takı.
Altını para olarak görmemeleri demek.
Ya tabii birçok ya şimdi
İşlenmiş altından bahsediyor büyük ihtimal orada adam.
Tabii tabii yani bileklik, kolye.
birçok enflasyon Olmadığı için insanlarda para biriktirme mantığı yok aslında.
O ihtiyacıyla alakalı bir şey o ülkenin. Aynen. Zaten geliyor ki.
Anladın mı?
He.
Yani birikim yapacağım bir durum yok.
Yani para biriktirmiyor adam. Yani şimdi kuyumcu dediğin adam dediği gibi işte takıcı, tamam.
Takıcı. Takıcı aslında.
Alıyorsun, takıyorsun.
Ha, şimdi o Thomas More'un klasik Ütopya'sına gireceğim hemen altında ilgili. Hani o Ütopya kitabı var Thomas More'un.
Hı.
Orada zaten aslında o ütopik olarak kurulan oradaki evrende, dünyada işte şeyde, ülkede şey zaten altın çok değersiz, demir daha değerli. O Thomas More'un Ütopya'sında işte dış ülkeden gelip de bunlarla pazarlık yapmak istediklerinde altın var bir sürü. O şey.
Ama bir anlamı yok.
Ama bir anlamı yok. Şey diyorlar, altın bir değeri yok ki diyorlar. Demir daha değerli. Ev yapıyoruz, şey yapıyoruz, araba yapıyoruz. Demir her yerde, altın hiçbir yerde kullanmıyoruz. Altın niye bizim için değerli olsun?
Ve uzaydan geldi aslında demir. Demir baktığında uzaydan gelmiş bir şey gibi.
Yani
Çalıştığımız bir kuyumcu abi şey demişti. Pırlantaları artık laboratuvarda üretebiliyorlar.
Grafik.
Evet.
Ve şu an mesela beni kıllandıran bir konu, bütün firmalar bir şey diyor ya, eski pırlantanızı getirin yenisini.
Getirin tabii.
Tahminim eski pırlanta çok daha değerli.
Çok daha değerli. Aynen öyle.
Eski pırlantanı getiriyorsun, sen yeni kimya laboratuvarında üretileni alıp gidiyorsun.
biri madde çünkü.
Aynen. Ham maddeyi topluyor.
Büyük ihtimal.
Biri madde, diğeri
Olabilir. Mantıklı.
Ya tabii canım, şimdi yıllar önce simya dediğimiz olay varmış. Şu an ne kadar ispatlayamasalar da. Yani bir maddeyi başka bir madde haline dönüştürebilecek nitelikte elementlerle artık bir şeyler yapıyorlarmış. Belki bu yıllar içinde unutulmuş ya, belki de bir ütopya belki, ama şu an mesela şey de çok ilginç. Hani atom parçalanamaz ama parçaladı birileri, değil mi?
Parçalandı.
parçalan.
Demir elementi dünya dışı bir element biliyorsunuz. Yani dünyada olan bir element değil. İşte meteor yağmuruyla falan dünyada oluştuğunu geldiği söyleniyor. Ama şimdi mesela görüyoruz demire benzeri birçok element üretilmeye başladı. Var.
Benim için para altındır ya.
Ya işte bu algıyı yıkmamız lazım yani. Toplanıp bu algıyı yıkıyor muyuz bugün burada?
Yıkacaklar zaten.
Para altındır.
Ama tabii dediği gibi yani ben şeye inanıyorum.
Klasikte öyle.
Dijital para geliştikçe, mesela Çin'deki WeChat gibi geliştikçe altının bütün uluslarda tek para
Hı hı.
Kullanılabilirliği bitecek.
değer.
Abi şu an dünyalar dedi ya, bütün ülkeler altın topluyor. Altın stoğu yapıyor.
Tabii
Pandemide adamların tek yaptığı şey altın stoklamak.
tek değer olacak hocam. Altın tek değer olacak. Sadece onu dijital para birimi olarak kullanacağız biz.
Evet.
Yani Osmanlı döneminde biliyorsunuz Osmanlı'ya geliyorlarmış. Ya işte biz kron çıkarttık. <laughs> Ya işinize bakın. Bize diyormuş altın getir. Hani Osmanlı döneminde çünkü adam diyor ki Osmanlı ben altın kullanıyorum kardeşim. Başka para birimi beni ilgilendirmez.
Kardeşlerinle hiç ticari bir ilişkin oldu mu abi?
Hiç olmadı. Yapmamaya gayret gösteriyorum.
Ha, sen de uzak duranlardansın.
Evet.
Kardeşle ticari ilişki olur mu?
Yani olur. Neden olur? Mesela
Ne tarz bir ticari
Öyle düşünme. Dur.
Eski şeyler.
Daha küçükken düşün. Şu ankiler değil. Şu anda mesela biz de Muhammed'le bazen ticari ilişki yapıyoruz. Tamam mı? İşte ben ona bir şey aldırıyorum, parasını ödemiyorum.
Yok yok. Şöyle oluyor abi. Ben sana söyleyeyim onun ticari ilişkisi.
çökme usulü.
Arıyor. Muhammed ne haber? İyi.
60 bin liram var mı? Yani, ne niye olmasın ki? Evet var. 60 bin liram.
Artık yok.
Bana versene, ben altınımı bozdurmayayım.
<laughs> Evet, bu bir ticari ilişki aslında.
Altınımı bozdurmayayım. Abi bu ticari bir çökme ya.
Evet.
Şöyle aslında ben hep şuna hayatım boyunca inandım. Aileyle ticaret yapmayacaksın. İsim adını hatırlamıyorum. Bir filozof diyor ki biri senden borç istediğinde eğer ki imkanın varsa mümkünse para çok büyük değilse ona borç verme. Özellikle aile bireyi ise diyelim ki Abdullah senden dedi ki 60 bin lira değil mi? Abi 60 bin liram var fakat sana 5 bin lira verebilirim.
Evet.
Ama bu parayı da istemiyorum abi. Senin olsun. Ödersen canın sağ olsun. Ödeme hani tamam mı?
Gelmeyeceğini bilerek
İşte bu
Yani şöyle ihtiyacın olmayan parayı aslında veriyorsun.
<laughs> parayı verirsin.
evet.
Aynen öyle.
Üzülmezsin diyor.
Beklentin ne kadar az olursa o kadar az üzülürsün.
Evet.
Sadece para konusunda değil, tüm hayat konusunda bu.
Mutlu olursun.
Aynen öyle. Yani beklentileri ya bir insandan da beklentin ne kadar az olursa o kadar üzülürsün. Mesela şey vardır. Klasik derler ya, senden hiç beklemezdim. Mesela kötülük, iyi bir arkadaştan kötülük beklemezsin.
Ya
Çünkü o onu yapmaya şey değildir. O iyi bir adamdır senin için. Ama mesela kötü arkadaş sana kötülük yapması koymaz. Koy çünkü o ondan beklersin. O gelir yani şeyi.
tabii ya şimdi mesela ben <clears throat> evde figür yapmayı seviyorum. 3 boyutlu yazıcı var bende bir tane amatör. Çok basit bir yazıcım var. Yapıyorum böyle, tamam mı? Şimdi böyle manga karakterlerini, anime karakterlerini severim. İşte Naruto yapıyorum, Kakashi yapıyorum.
Bu tarz.
İşte ona benzer. İşte ne bileyim Sasuke falan yapıyorum. Pokemon karakterleri falan yapıyorum böyle heybetli mesela Charizard falan böyle, tamam mı? Şimdi diziyorum ben odama, salona falan. Böyle onları yaparken zevkle yapıyorum, tamam mı? Abi geliyor bir akrabam. Ya sen de var zaten. Tamam. Ya şimdi bir daha yaparsın.
Yenisini yap.
Ya kardeşim bak de ki bana bundan yapabilir misin? Kolay.
Yapayım.
Tamam ama ya beni oraya koymuşum, özenmişim. Onu benden istememen lazım. Tamam.
Bu arada saklama işleri bende çok zayıfladı. Çok birkaç şey kaldı. Çok az yani. İşte hanımdan ilk tanıştığımızda aldığım tahta kalem falan var. Onu saklıyorum hala. Şey. Şu ispitol tahta kalem yani. Şey. Öğretmenle kullandı. İşte bir saat var. Bizim rahmetli Türcan teyzenin komşunun. Yani çok nadir şeyler. Bir de kendi yazdığım defterler falan var. Onun dışındaki her şeyi çarçur etmeye başladım. Sağda solda kullanıyorum. Kendim kullanıyorum. Çocuklara falan veriyorum.
Sen olmuşsun.
Bir tek ya şu çok hoşuma gitti. CNBC dergisi vardı. Hatırlarsın.
Ha, çok iyiydi.
Ve şey mıknatıslar veriyordu. Her hafta, her ay bir şey veriyordu ve ben o dergileri de saklıyorum hala bu arada duruyor. Arada bir açıp okuyorum. Eski şey haberleri, dizi haberi falan.
CNBC derginin verdiği buzdolabı magnetleri ve mıknatısları vardı. Abi onları hep evlendiğimde ya da bir evim kendime ait evim olduğunda buzdolabına atacağım diye sakladım.
Al kullanacağım.
Evlendim, buzdolabında duruyor. Hala duruyor. Ve o beni mutlu ediyor. O amacına ulaştı ya.
Abi.
O 3-5 tane mıknatıs. Çok mutluyum ya.
Bize ne çektirdim sen biliyor musun abi? Çok değişik bir çocuk diyor. Bilgisayarın önüne koymuş bu karakterlerden mesela. Benim de bilgisayarla mouse ona değmiş.
Dokunmuş.
Bak şöyle olmuş şu. Allah belanızı versin. Benim masama kim oturdu? Ben oturmayın demedim.
Bunun koordinatları bozuldu.
Abi. Ya, abi şöyle bir konu yazmış. Bizim konularımızı bu arada %90 Abdullah'ın belirliyor.
Evet, işi o.
Evet yani konseptimizin konu belirleyicisi o. Şimdi bir tane konu yazdım.
Ben konucuyum baba. Hep konulu izledim ben. Yani o hani şeylerden izlemedim mesela. Direkt muhabbete girenler hoşuma gitmiyor.
Anladım. Anladım.
Konulu olsun abi. Eskiden Sine 5'te <laughs> bayağı bir konuluydu.
Kırmızı şeritliler vardı.
Tabii konuluydu yani. Çünkü şeydi yani. Bildiğin araba çarpıyordu o hastane.
Bu arada geçen bir reklam gördüm.
<laughs> Hatırladım.
Onun sonu ne oldu? <laughs>
Onun sonunda iyileşiyor. Evleniyorlar.
Değil mi?
Ama fotoğrafçıyla kaçıyor.
Sonunu izleyemedim çünkü şifre giriyordu ama tahmin ediyordum.
<laughs>
Geçen bir reklam gördüm. Bu Squid Game var ya, hani bu yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet. Evet.
İçeriden 3 tane kadın çıkıyor, tamam mı? Adamlar falan var böyle. Ondan sonra aa diyor ben bu oyunu biliyorum falan. Neyse hızlıca geçeyim. İşin sonu böyle tam bir şeye bağlanacak. Çat kesiliyor reklam, tamam mı? Diyor ki filmi diyor yanlış siteden izlemeyin. Tamam mı? O konulu Squid Game'miş. <laughs>
Bir tespit yazmış bir kullanıcı. Ekşi'deydi galiba. Prezervatifler negatif evrime yol açtı. Akıllı insanlar doğum kontrol yaparak çoğalırken akılsız insanlar doğum kontrol olmadan çoğaldı. Doğal olarak akılsız yani düşük seviyedeki insanların daha fazla çocuğu oldu.
Düşük seviyeden kasıt.
Kalite, akıl, her şey yani.
Düşük eğitim seviyesi ya da düşük gelir seviyesi.
<laughs> Ahlak seviyesi de olabilir. Yani ben yere çöp atmıyorum.
Ve bir çocuğum var.
Benim bir tane çocuğum var. Ben bir çocuğu öğretebiliyorum.
Denklem kuruyorsun.
Herif yere çöp atıyor. 4 çocuğu var. Dördünü çöp atmayı öğretiyor.
Çarpı 4.
4 çöp atan benim bir çöp atmayanın ağzına sıçar. Yazdım.
Son 30-40 yılda Türkiye şeyinde öyle zaten.
Buyurun abiler.
Hani yani şimdi biz burada şeyleri, ben de o tarz bir şeyler okumuştum.
Sadece Türkiye değil ya. Bütün bakı ülkelere mesela.
Burayla ilgili bir sosyolojik araştırmaydı galiba. Yani Türkiye ile ilgili. Eğitim seviyesi düşük yerlerdeki doğum oranı daha yüksek. İşte şehirlerdeki şehirleşmeyle gelen işte plaza hayatı ya da beyaz yakaların çocuk yapma oranı çok az. O da işte bu dediğin sorunlara falan yol açıyor.
Çünkü yaşamayı istiyorlar ya artık.
Yani çocuk konusunda ben gerçekten bu doğum kontrol olaylarının dünya çapında iş gücünü bitirdiğine inanıyorum. Böyle bir durum var. Şimdi mesela Koreli bir arkadaşım var. Geçenlerde muhabbet ediyoruz. Biraz Türkçe, biraz İngilizce. Diyor ki abi Kore'de diyor neredeyse çocuk doğum oranları böyle ayda Böyle 300'e 500'e düşmüş. O da böyle
Ciddi bir az sayı. Çok düşük.
tabii tabii ayda ya Kore'de.
Ciddi, çok düşük bir sayı.
Yok gibi bir şey yani. Bizim burada
Bağcılar'da şu an 3000 falandır.
<laughs> Bağcılar'da şu an 300 kişi doğdu.
Günlüktür ama ayda değildir o.
<laughs> Ne olabilir?
günlüktür. Evet evet.
Yani şu an 300 kişi doğdu. Şu dakika.
Tabii.
Kayıtlı.
Günlüktür o yani.
Kayıt dışı söylemiyorum.
Şimdi
<laughs>
Falan.
O değil de Ordulular niye Japonya'ya giremiyor ya?
<laughs>
Evet öyle bir şey var.
he,
Bu arada ben araştırdım ciddi abi ya.
Var var.
istila etmişler adamları.
Öyle bir şey var.
Ordulular niye Japonya'ya giremiyor?
Ordu değil. Orduyu emin ordu ama şöyle onu hemen söyleyeyim o zaman.
Ordular, ordular. Hatta Ordu Gölköylüler.
Giresun'la Japonya arasında dostluk anlaşması var, biliyor musun?
Sanki öyle bir şey var. Bir ilçe. Evet.
Japonya'nın Yakoma'nı mı, Yogoma'nı mı, Nakoma'nı bir eyaletinde bir köyde Giresun köyü kurulmuş. Ve kim döneminde biliyor musun? Abdülhamit döneminde. O zamanki Japon imparatoruyla bir kardeşlik anlaşması yapıyorlar ve ben bunu nerede öğrendim?
Olabilir. Destek.
Metroda seyahat ederken bir kadına yer verdim. Kadın da köylüydü. Ben de kadını ön yargıyla Ayşenur işte hanım yanımdaydı. Kafa saldım sadece. Şey dedim, İngilizce falan bilmiyordur bu dedim. Zaten Japonlar çoğu konuşmuyor, bilmiyorum yani. Ben anlatıyorum anlatıyorum. Bana Japonca cevap veriyor. Oğlum, o zaman anladıysan İngilizce cevap ver. Neyse ben de ya kadını biraz şey yaptım. Köylü bu bilmiyordur dedim. Kadın İngilizce teşekkür etti ve İngilizce nereli olduğunu falan sordu. Sonra muhabbet edince kadından öğrendim ya. Yani algı olarak ön yargıyla aşağıladığım kadından bir zamanında Abdülhamit zamanında, sonra onu Google'dan da araştırdım. Bir anlaşma yapıldığını, Giresun köyü kurulduğunu kadından öğrendim ya.
Cahille tartışmak.
Biz de cahiliz ama aslında. Biz de kendimizi
Ya ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak yine ben giriyorum ama çocuk çok olduğu için herhalde olaya direkt müdahale oluyor.
Uzman.
sen çocuk sayısına göre konuşuyorsun.
Tamam mı? Tabii tabii çocuk sayısına göre.
Her çocuk için 10 dakika.
Ya şimdi olay şu. Bence vahşi ortamda çocuk daha güzel yetişiyor. Bak.
Abi bir şey değil.
Sağ kalırsa.
Tamam mı? Kalıyor ama işte.
Şu an.
<laughs>
Abi çocuk adapte oluyor.
Ben şöyle hissettim ya. Serkan abi şöyle yapmış. Ben size söyleyeyim, ben çözdüm.
Salmış şimdi sokağa.
Serkan abi yaşadığı yeri kabullenmiş. Demiş ki sonuna kadar arkasındayım.
Ha, doğru tabii.
Oğlum bazıları da sitede yaşıyor ama. Yani benim gibi mahalle
Fark etmez.
Mahallede değil ki.
Senin gibi yaşasa zaten böyle konuşamaz.
benim gibi yaşarsa kafayı yer anasını.
Konuşamaz.
Ben motoru 20 tane zincire bağlıyorum.
Ya şimdi şu yüzden geliyor.
Sen misafir geliyor mu abi sana? Bize gelmiyor. Gelemiyor.
Niye?
Fark yeri
Arabaya yer yok.
Yer yok.
bulamadım.
Adam 3 tur atıyor, 4 tur atıyor. 5. diyor ki Muhammed ben
Ya ben siteye misafirim geldi alır mısınız diyorum.
Neyse sonra görüşürüz deyip geri dönüyor.
Alırız abi diyorlar. Ya şimdi siz insanların takip ettiği kanallara bir bakın. İşte Kick'te, Twitch'te, ne bileyim YouTube'da.
Çok izlenenlere.
Adam bir tane berber oyunu oynuyor. Adamı 70 bin kişi izliyor abi. Berber oyunu oynuyor ya. Ya oyunun kalitesi sıfır ya.
Bak, tır süren bir abi var. Tır sürüyor.
He. Tamam mı? Yani onu izleyen evet o tır süren kişiyi izleyen kitleye bir bak abi,
O yine sistem falan yapmış lan. Onun sistemi falan iyi.
Ama adam hiç konuşmuyor ki.
tamam mı?
Evet var.
Doktor izliyor ya o adamı. Tır süren adamı.
Abi bugün denk geldim.
Bir şeylerden kaç.
Videosunda şöyle bir şey diyor. Bugün cumartesi diyor, yatacaktım evde diyor. Göreve çağırdılar diyor bak oyunla hani. Bağdaştırmış hayatını da. Uzun yol vermişler bile diyor.
Chicago'dan şey mi gidiyor?
Ha, almış arabayı yok Giresun'dan bir yere sürüyor.
<laughs> Uzağa mı gidiyor abi?
Ha şimdi Bu kitleyi izleyen adama ben bir şey anlatamam diye düşünüyorum abi ya.
Evet.
Hayır ama bak ben sana ne diyorum?
Ama ciddi adamlar da izliyor onu.
İşte şaşırıyorum işte.
Şu garip yani.
Kaçmak için.
Bir şeylerden boş vakit için.
Ama bir şeylerden kaçmak için o da. O da bir şeylerden kaçmak için.
Halkın ya da işte çevrende yaşadığın insanların ne talep ettiğiyle, senden ne istediğiyle ilgili senin de kültür seviyen düşüyor.
Düş tabii canım.
Aslında şimdi bu yeni bir film çıkıyor sinemalara. O yeni konuya da top atacağım. Filmin adı neydi? Fenerbahçe formasıyla gezen bir arkadaşı oynattılar ya.
Ya of tamam
Anladım.
Şimdi bunun senaryosunu Kadıköy Boğası.
ya. Kadıköy Boğası'nın hayatı filmi olacak.
Hayır, şimdi bu Kadıköy Boğası filmini yazan adamın ya da çekecek yönetmenin kalitesi çok mu düşük sence?
Değil.
Değil. Ama o seviyeye indiriyor kendini. Vatandaş onu izleyecek.
İsteyenler yandığı için.
Çünkü satacak mal o.
Çıkartamıyor ama rahat yedirebiliyor.
Piyasada Türkiye halkında şu an bir kalite düşümü var.
Tamam o zaman şöyle bir şey.
Ona göre de mal sürülüyor piyasaya.
Ama hep vardı o ya.
Film sürülüyor, müzik sürülüyor.
Cuma Ceber'in filmi falan yapıldı abi.
Şimdi en çok dinlenen müziklere bak, en çok izlenen filmlere bak. Ya havlıyorlar, ya miyavlıyorlar, ya onun boğası, bunun sırtlanı.
Şey geldi. Speed geldi. 2-3 hafta önce.
Evet.
Biz bir konuyu konuştuk sensiz ama.
IShowSpeed.
Speed'i konuştuk galiba.
Sensiz konuştuk da.
Evet.
Speed geldi, izledin mi dönerci muhabbetini?
İzledim. İzlemez olur muyum? Adam çok büyük bir fırsat ayağına gelmiş. Dükkanın kapısına gelmiş. Milyonlarca izlenecek bir an içine etti gönderdi.
Abi çok salak ya. Şuna çok sinirliyim ben ya. Adam geliyor dönercinin yanına. Etrafında bir 30-40 kişi var. Herkesin elinde telefonu var.
Herkes böyle.
Bir ortamda ya burada bir şey var dersin. İşte dönerin kaç para? 500 lira. Kaç para koyuyorum 500 lira? 120 gram. Abi 500 gram koyarım ya. Hani adamı çeker sorarsın birini. Değil mi? Türklerden birini.
Nedir bu?
Oğlum bu kim lan? Ne oluyor lan bu dersin. Hayırdır dersin. Değil mi? Ki patron da oradadır yani. Ya da bir yetkilisi bir müdürü vardır ya. Şeydeki Sultanahmet'teki dönerci değil mi?
Haber verilmiştir ya.
Onun bir bu kim? O da der ki abi bu Show Speed bu çok ünlü. Bu milyon izleniyor.
Bu ünlü mü diye bir anlarsın.
Ha, ya bir sürü kamera var orada.
Kamera çekiyor bir sürü.
Herkes böyle adamın ağzına düşecekler Show Speed.
İşte kalitesizlik.
Onlar o ayrı bir kalitesizlik de. Neyse. Abi döneri veririm adamın eline ya. Al derim kardeş al. 42 milyon izleniyor ya herif. Tamam mı?
Adam gelip Türk dönerinin önünde Alman döneri övdü.
Heh. Dönerin de Alman döneri öldü. Alman döneri de bence o kadar iyi değil. Yedim.
Alman döneri dediğin şeyin Türk döneri
Türk döneri aslında da.
Türkiye'de
zaten.
Ha, adam onu tanımıyor.
Türk dönerin gramajı fazla olan diye.
Almanya'daki Türkler
Ha, aynen. <laughs>
Almanya'daki Türkler yapıyor.
Abi bir de bir şey söyle. Yani bir bak ya kimler ağırladı?
Rezillik.
Bakıyorum adamı burada ağırlayan kitle kimse yok.
Kimse yok abi.
Abi bakanlık der ki bu adam gelmiş, bu adamı alayım.
Beğen ya da beğenme. Bu adamı milyonlar izliyor.
Beleş, beleş ülke tanıtımı.
Bedava tanıtım.
Beleş ülke tanıtımı.
Şu an kötü bir tanıtım olmuş oldu yani.
Adam Çin'e gitti. Çin'de adamı öyle bir gezdirdiler ve Çin videoları Amerikalılar Çin'e gitmeye başlamış.
Ya bu
Ciddi Çin'de Amerikan turizmi diye bir şey var.
talep yaratır.
Çünkü yani ben mesela Show Speed'in videosunda gördüm bu arada ben de. Hani bir tane videosu var ya meşhur. Bunun şortları dönüyor. Şey diyor işte Çinli. Speed diyor bak biz az önce buradaydık değil mi diyor. Şu an zemindeyiz değil mi diyor. Gel diyor gel buraya diyor. Köprünün altından diğer zemini gösteriyor. Böyle bildiğin 300 metrede aşağıda yer var.
Abi bu adamı alırsın özel, özel jetinle. Buradan kaldırırsın. Pamukkale'ye götürürsün. Oradan kaldırırsın. Ne bileyim gezdirirsin yani.
Nevşehir'e götürürsün.
Ürgüp'e götürürsün. Bir balona bindirirsin. Balonda bir gün doğumu videosu çektirirsin. Dersin ki şöyle böyle. Ya Türk hamamını nasıl tanıttılar gördünüz mü?
Galata Kulesi'ne çıkamadı adam. <laughs>
Ya Türk hamamı oldu.
Sıradan mı?
Hazerfen anlatamadı. Allah'tan bir tane kadın vardı da İngilizce bilen o yarım yamalak yine anlat.
Şat pat şaşırdık.
Dereceli kasıyordum o sırada.
Sen de LoL oynuyor musun abi?
Oynuyorum.
Plat 1 oldum abi.
Akşam oynadığımız sen miydin?
Yok.
Yok.
Sen oyun niye gelmiyor musun oyunlara?
Ya ben çok dereceli oynamıyorum öyle.
Denk gelmiyor. Girmiyor.
Takılıyorum. Siz böyle derece oynadığınız zaman kasılıyorsunuz. <laughs>
Çok kasıyor.
Ben kasmıyorum da bu çok kasıyor.
O çok kasıyor. Ya niye atmadın falan.
Ne atmadım falan. Sana ne yani kardeşim?
Kardeşim niye atayım bana? O flash benim için lazım.
Hayır bir de sana ne ya Mahmut mesela diyor ki gir diyor.
<laughs> Benim için önemli. Ben mesela o oyunu flash hiç atmadan oynamaya çalışıyorum.
Girmek istemiyorum. Değil mi abi? Senin için değerli.
Bir de kendi hiç girmediği için öne yem atıyor.
Yok bu illüzyonist oluyor bu hero'su.
Sonra gelip topluyor işte, kaçıyor gidiyor.
Zıplıyor kaçıyor diye falan.
Kapatalım hadi.
Evet.
Support lazımsa oynanır arkadaşlar. Bana ADC vermeyin.
Evet.
Abi teşekkür ederiz. Geldin. Eşlik ettin bize.
Ben teşekkür ederim.
Mahmut bu videoda her zamanki gibi biraz
Davet ettiniz.
Güzel bir video oldu.
daha sessiz kaldı.
Ben dinledim, öğrendim.
Evet abi. Biz
Biz Serkan'la bir araya gelince ama biz şey bizi bir sal zaten
Domine ediyorsunuz.
onu fark ettik.
5 saat
Ya onu fark ettik. Onu fark ettik.
soluksuz gideriz yani.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bu arada programın bir adı var mı?
Yok.
Şöyle.
Bodoslama sohbetler.
<laughs> İlk abi ne güzel lan.
Mantıklı bak. Bodozlama sohbetler diye.
İlk oğlum bak sana diyorum ki şu konuya gir, girmiyorsun. Niye girmiyorsun? Ben orada ne güzel küfür hazırlamışım kafamda. Küfür edeceğim o konuyla ilgili. Oğlum.